Selamün aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni evimizden herkese kucak dolusu selam olsun. Bugün vallahi çok yoruldum. Buradaki eşyaları aldım. Üst katta birkaç kısım yer temizledim. Malzemeler koymak için. Burayı falan temizledim. Süpürdüm, suladım. Bir tane suyu açtım. Vallahi kavun karpuz var, bunları suluyorum. Buz gibi su. Gülsüm Hanım da annesine yük açmaya gittiler. Bunlar da herhalde geldiler. Haydi hep beraber bir bakalım. Çok yoruldum vallahi. Anam bu pat patla geliyor. Bak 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 bak. Babasının arabasının kasasına binmiş. Çok yoruldum bugün vallahi. İnanın ki var ya, öyle bir yoruldum, öyle bir yoruldum. Bakalım geri geri gelebilecek mi ihtiyar? Tamam diyor babasına. O hep tersine gidiyor. Hop! Yol orası değil, yol orası değil. Adam kefe doğru mu çıkacak ya? Ben de gideyim bir bakayım. Yardım edeyim bakayım Gülsüm Hanım'a. Ana. Bak bak kimler geliyor. Eniştem de geliyor bakın.
Beraber götürelim, beraber. Beraber götürelim.
Ne yapacak ya, Allah Allah. Ana. Aa, buncacık şeyi. Diyor ki beraber götürelim diye. Ben hep yerden mi korkuyorsun Gülsüm Hanım?
Enişte gelsene. Ha, bacağı ağrıyor, bacağı ağrıyor.
Evet. Sunay'ın kocası da geliyor. Onun da bacakları ağrıdığı için yavaş yavaş geliyor valla. Garibim bana geçmiş olsun demeye geliyor.
Bak biz sana yuka yaptık. Anneme de yaptık, hepimize de yaptık.
Oh oh oh, ne güzel, ne güzel, ne güzel valla. Ben de neler yaptım biliyor musun? Ey.
Güzelleşmiş buralar.
Herhalde güzelleşti. Çalışıyorum sabahtan beri ya.
Vallahi elin kolun sağlık, güzel olmuş.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Biz yarın da çalışacağız.
Nerede?
Dayımın hanımı söyledi. Yarın da bize açalım dedi. Bundan sonra yünlerimi yıkayacağım sırayla.
Yünleri yıkayamazsın canım.
Niye?
Orada çok işimiz var daha. Yün işi sonra valla. Yün işi sonra yavrum.
Buradan hepinize sevgiler, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eniştem nerede kaldı?
Hocam ağrıyor dedi ama.
Onun yükü var herhalde. Ben ona yardım edeyim diye.
Yok, bir şey yok.
Böyle elinde poşeti var mı?
Bilmiyorum ki.
Ne getiriyor ben bilmiyorum ki. Bir topa bu, bir topa da beni. <laughs> Enişte! Ya çağırsana beni yardıma ya.
Ne yapıyorsunuz?
He?
Nasılsınız?
Burada, burada.
Şükür. Dün gece evimizdeydik.
Bunlar kendileri buraya.
Öyle apar topar pratik şeylerle.
He. Niye ya?
Bugün biraz yavaş yavaş, her geçen gün yavaş yavaş şey yapacağız. Yerleşeceğiz inşallah. Şükürler olsun.
Allah Allah.
Hamdü senalar olsun.
Elbiseler evde kalabalık mı yapıyor geldi?
Ya senin elbiselerin miymiş?
Benim elbiseleri göndermiş Sunaycığım.
Suna gelmedi ki daha.
Sunay gelmedi de demiş. Onu demiş elbiselerini götür demiş. Belki demiş ya vardır ya yoktur ayakkabısı falan demiş.
He.
Ayakkabı falan göndermiş.
Hastaneden he Biz köye gelmemiştik ya değerli arkadaşlar hastaneden.
Sağ olsun, düşünmesi yeterli.
Tavsiye gönderdim.
Sunay evine götürmüştü. Onları yıkamış, güzelce katlamış. Allah razı olsun.
Evet. Allah razı olsun. Evet, bak. Ayakkabımı falan göndermiş. Bu gömlek benim gömleğimdi ama bu gömlekte ne var bir bakalım. Şuralarda.
Bıçak izi var mı?
Yana bakıyorum ya. Ona bakıyorum yani.
Şu tarafa.
Aç şunu tutar mısın?
Belki düğme, sen pek düğmeyi kapatmıyorsun. Açık mı işte?
Yok. Hayır.
Yok. Şu tarafa bak.
Evet.
He, evet, sende.
Bunu sen mi tuttun, başkası mı tutalım?
Eli kırılsın. Elleri kırılsın. Görüyorsunuz değil mi? Allah cezasını verecek, siz rahat olun.
Allah
Adalet yerini bulacak.
Ha, burada da, burada da.
Yani ilikliydi ya.
evin dört dörtlük ha.
Evet.
Dört dörtlük yani.
Neymiş sen? Sen hoş geldin.
Evin diyelim dört dörtlük olur. Kim derdi buraya böyle yapacağım. Hem de hava güzel bu şeyde
Güzel ya, güzel.
Sesin çok az geliyor enişte. Ben duyamıyorum senin enişte sesi.
Ben şu babama bakayım, içeri geçti.
çok çekti adamcağız.
Tamam. Bir çay suyu koyalım hemen Hasan.
Tamam.
Çok çekti adamcağız. Kıymetini şey etme ya. Bak.
Eyvallah enişte, teşekkür ederim. Allah razı ol.
Çalışıyordu yani yağmura yağsa görüyordu bunu. Yürüyemedim.
Olsun ben işte.
Ha vallahi yürüyemedim.
Olacağı varmış.
Tamam yok yok çalışmadan gel hani.
Evet.
Hiç adam avrat durmuyordu yani.
Evet, buralarda yaprak, ağaç batmış bizim amcaoğlu. Burada ıhrambul vardı bir tane bakın. Çok büyüktü. Binalara zarar gelmesin diye bu şekilde bunu budatmış. Amcaoğlu sağ olsun. Allah razı olsun. Yani ikimize de faydası oldu tabii ki budanmasından. Bunları da alacaklar zaten buradan. Yavaş yavaş yoruluyorlar zaten. Yenge falan. Oğlu var, yengem var. O kadar. O yüzden yavaş yavaş, acelesi yok. Evet, bu kız yine gelmiş yanıma. Hoş geldin kız sen de. Evet, bir dağınık tabii ki. Tahtalar mahtalar var. Bu tahtalar alınacak. Buraya bir yere topladım ben bunların hepsini. Bakın. Halatla çekmeye uğraştım tek başıma. Çekemedim. Orada makara var. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Gülsüm Hanım da şimdi geldi ya. O yüzden onunla beraber çekmeye devam ederiz. Ama tabii ki bugün misafir oldu. Çok yoruldum. Onu da diğer günler. Bu üst katta tabii ki sıvanacak. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Yeni evimiz bu. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki sıvanınca daha güzel oluyor. Bakın. Mermerleri de taktırdım dün. Alt birinci katın mermer taşları takıldı değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hepimize yine hayırlı olsun.
Bu var şimdi.
Evet, mermerlerimiz takıldı.
Buzdolabının üstüne koyacağım bunları.
Dün takıldı. Görüyorsunuz. Yani Gülsüm Hanım da balon konuşması yapacak herhalde. Evet Gülsüm Hanım. Yüzü gülüyor. Mermerler taktırdık.
Dün geldiğimizde bu mermerler yoktu.
Evet.
Akşam sağ olsun geldi taktı. Yarın da inşallah camlar takılacak. Camsız evde yattık yani biz bu gece. <laughs>
Evet.
Camsız evde yattık deyince şunu söyleyeyim. <clears throat> Akşam Celal Bey biz odaya yatak yaptık. Yer yatağı. İşte bir diyeceğim var mı bu?
Evet.
Elinize kolunuza sağlık.
Kayınpeder gidiyor.
Çok sağ ol.
Evet, gidiyor kayınpeder.
Sözüm de yarıda kaldı. Şimdi babam yol ettik. Evde annem de işleri vardı. Akşam camsız evde yattık dedim mi? Akşam Celal Bey'e çok güldüm. Şimdi
Niye güldün Gülsüm Hanım?
niye mi güldüm?
Ha.
Çelik kapıyı kilitlemiş arkasından. <laughs> Ama bu camlar açık. Burası açık. Ondan sonra mı? Sabahleyin ben kapıyı açmaya çalışıyorum. Erkenden gittim. Sabah ezanından sonra erken gittim. Çünkü hava sıcak ya, yaz ya. Şey yapmadan sıcak kızmadan gidek dedim. İşimiz erken bitsin istedim.
Kapıyı açmaya çalışıyorum, açamıyorum. Allah Allah diyeyim, adam diyeyim, iyi mi diyeyim. Camlar açıkken kapıyı kilitlemişim. <laughs>
Ama ben niye kilitledim onu?
Niye kilitledin?
Bakayım dedim, kafa dedim, şarj edecek mi dedim.
Nasıl?
Çünkü camların olmadığını ben de biliyorum.
He.
Gülsüm Hanım dedim, bakayım dedim, şaşıracak mı dedim. Ve de o da ona da gülmüş yani bakın. <laughs> Oh. Ama çok yoruldum Gülsüm Hanım ya. Vallahi. Üst katta birkaç yeri temizledim.
Emeğine sağlık valla.
Bu karşıdaki alacağımız yataklar falan var ya.
He. He, onları da mı buraya götürdü, çıkarttı?
Çıkarmadı. Tek başıma nasıl çıkarayım?
Nerede? Yok çıkarma diyecektim zaten.
Onları ben kenara çapladım. Üst kat almak için şey yapacağız. Beraber alacağız. Tek alamıyorum.
Ama ben şimdi ne diyorum biliyor musun? Onu üst kata çıkarmadan önce bakalım sökelim. İşe yarayanları ben onları fındık zamanı gelene kadar işe yarayanları bir suyunu, kirini akıtak. Yıkadıktan sonra çuvala koyak. Hani yapamazsak da.
Nerede yıkayacağız onu?
Camış yanında aşağıda bahçede.
Yanlış yanında bahçede olmaz ki yani.
Olur niye olmasın? Ben şimdi bir leğen var bizde. Kova da var, büyük kovalar falan da var. Şey dayım Şükrü yengemden de alacağım bir tane leğen.
O zaman
Leğenleri ıslayacaksın.
ben
Yumuşatıcıyla beraber bir kirpisi kokusu gitsin. Ondan sonra da koyarım çuvallara. Şimdi ne şeyim yok. Şiltesiydi, yüzüğüydü falan yok. Onlar zamanı gelince yaparız. Temiz yine dursun. Şimdi o bağ kalsın.
onlar size ait.
Sen bana yardım edersin ya getirmeye götürmeye de.
Ben getirmeye götürmeye yardım edemem. Ben şimdi ürünlerim var. Ürün vuracağım ben. Ben bir yandan ürünlere başlamam lazım. Ben şimdi burada kuyu örülecek. Kuyunun tuğlaları örülecek. Tesisatlara bağlanacak. Benim işim çok vallahi.
Senin işin sana göre var. Benim işim bana göre var.
İşte aynen.
İşte herkesin kendine göre.
O yüzden
Şimdi getirdiklerimizi dün hiçbir şey yapmadık açıkçası.
hiçbir şey düzen kuramadık daha şu anda değerli ablam. Yerde yatıyoruz. Yer yatağı yaptık. Vallahi o şekilde öyle idare ediyoruz. Ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok.
Şimdi
Şu camları falan taktırsaydım iyi olacaktı.
camlar takılmadan da
Daha buraların şuraların sıvaları olacak.
o yüzden de düzen kuramıyoruz.
İçerisi, dışarısı. Yani iki tarafı da sıvı olması lazım. Şimdi o diye halı malı serdiğim zaman yarın sıvacı girecek, hep batacak. Hiçbir anlamı kalmıyor ki.
Zaten yerlerde parke yok, şey yok.
Evet.
Yani biraz daha işte şöyle inşaat halinde duruyoruz.
O yüzden.
Yaz şimdi. Soğuk olsa durulmaz da. Yazın bir nevresimle de yatabiliyorsun yani.
Aynen.
Sağlık, sağlık. Her şeyin başı sağlık, huzur. Başka bir şeyin, her şeyin çaresi yok. İşte.
Evet, eniştem gelmiş. A koltuğunu bulmuş. A koltuğunda oturuyor.
Aa, kıpkırmızı üzeri baksana aslan.
He?
Kıpkırmızı üzeri.
Parmaklar mı? Hapını kullanmıyor musun sen?
Öğrenemem yine davarı hadi daha
Bacı ayaklarım da kıpkırmızı olmuş diyor. Yazık ya.
Şimdi ne zaman geleceği belli mi? Konuştunuz mu bugün?
Bak bak.
Daha duymuyor ya.
Aa, ayağı kıpkırmızı vallahi.
He ya, kıpkırmızı şekerden işte.
Evet, eniştemin ayağı bu halde.
İkisi de mi öyle işte?
Allah şifasını versin.
İkisi de mi öyle?
Yok, ötekinde yok. Bu sadece.
Neden?
Yerine mi yapıldı, farklı yere mi?
Az az geri çekildi.
Ha, iyi, daha iyi olmuş.
Evet. Ekrandakini görüyorsunuz değil mi değerli ablalar, değerli kardeşler?
Videoda.
Töngel duruyor mu?
Töngel gitti yavrum.
Ha,
Hı hı.
Evet.
elmalar?
Bak işte gel kendin yerinde gör. İnşallah en yakın zamanda gelirsin.
Zor. Ama imkansız değil.
İmkansız değil tabii. Bak.
Çok güzel. Evin önü geniş değil mi?
Kızım sen dönüyorsun, ben de dönüyorum ya.
<laughs> Evin önü ha işte gülüm ya ha. Şurada da şey Skin abilerin evi var ha.
Videodasın.
Videodasın diyor da, şey abi. Ne diyor bak işte
Ne diyor?
Selam olsun herkese diyor ha.
Ne? Dur bakayım. Aleyküm selam, aleyküm selam. Nasılsın Cano?
İyiyim iyiyim bir tanem.
Allah daha iyi etsin.
Sen nasıl?
İyiyim, şükürler olsun gülüm be. Bomba bomba gibi imanıma.
Ne güzel maşallah. Hep öyle ol inşallah.
İnşallah, inşallah hep beraber.
Ezana
Aynen canım. Fındık var mı?
Oo maşallah maşallah.
gel topla.
Vallahi.
Gel topla, çerez fındığını alırsın.
<laughs>
Anam beni de toplamaya bir adam lazım.
Ben toplarım seni burada. Ama
İyi iyi güzelsin.
bahçelerimiz hep çok batmış, karışmış. Bir fasulyeler var o biçim.
Dökmüş ki o biçim ne güzel.
Göster göster.
Ee,
Göster göster. Sen aşağıyı gösteriyorsun kızım. Sen beni göstermiyorsun ki kardeşime.
Ana.
fasulye, fasulye ektin miydi canım?
Felaket.
Ya geç geldiğimde dur bunu ben ön kameraya nasıl alıyorum?
Evet. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Bak.
Şu güzelliğe bir baksana ya. Maşallahı var ya. Şuna bak. Şuna bakın. Anam ayağı havada kaldı. Bakın bakın.
Fasulyeler de
Taptaze, taptaze valla. Maşallahı var.
Kıvırcıklar da var.
Ama öbürküler daha çok maşallahları var.
tohuma çıkmış yavrum ya. Ben geldiğimde daha tazeydi de.
Çok dökmüşler.
Evet.
Bakın.
Yeni.
Bakın fasulyelere bakın. Nasıl?
Biz seni aradık da sen videodaymışsın, Özlem'le konuşmuştuk.
Ya yaparsan her şey olur. Evet, bahçeler her şey batmış.
Fasulyeni.
Fasulyenin yaprağından evet ben de çok severim.
Marullar tohuma dökmüş.
Ama bunu senin için yapacağım. Senin için yapacağım inşallah. Zamanım olursa azıcık toparlanayım da.
Fasulyelere bakın, fasulyelere.
Tamam. Var mı bir isteğin diyeceğim?
Maşallahı var. Mısır bile dökmüş vallahi. Görüyorsunuz değil mi?
Hadi görüşürüz. Hadi selam söyle çocuklara.
Ama domateslerim falan hep mahvolmuş.
Allah'a emanet ol.
Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet, şurada domateslerim varmış. Vardı ama maşallah fasulyelere ne güzel olmuş ya. 40 bin kere maşallah ya. Vallahi bakın şuralarda. Gülsüm Hanım.
Efendim.
Şurada bir şey var. Elini alsana.
Ne var?
Orada bir şey var. Bak elini alır mısın?
Ana ne var orada ya? Böcek olmasın?
Bilemiyorum artık. Şunlara basma.
Ay maşallah. Anam maşallah maşallah. Ay yavrum maşallah maşallah.
Ya ama burada olsaydım daha farklı olurdu.
Baksanıza ya.
Gerçekten.
Ama az büyüsün, koparmayayım.
Koparma.
Az büyüsün.
Daha çoktur da göremeyiz.
Çilekler halen arada kalmış. Her taraf karışmış.
Evet. Hep ot içinde kalmış. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
İşte Allah verdi mi veriyor, görüyorsunuz değil mi?
Evet. Sahipsizlik böyle oluyor. Ama işte o da bizim yaralanmamızdan dolayı oldu.
Ama olsun.
Ama olsun. Bunda da vardı bir hayır. Görüyorsunuz.
Fasulyelerim de çiçekte.
Fasulyelere baksana, bak bak. Gülsene. Bak.
İşte bu boş yerler. Ama domatesler hep kurumuş.
Fasulyeleri görüyorsun değil mi? Evet, domateslerimiz bir kısmı çoğu kurumuş. Evet, domateslerimiz buradaydı. Bunların çoğu hep kurumuş. Bakın yanmış yani. Nedense. Sebebi neden olur onu bilemiyorum. Artık bir hastalık vurmuş. Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Ay şeyler mandalinalarda bak merak ettim dur.
Nasip olsa. Mandalinlerin fasulye katlamış Gülsüm Hanım. Onları hiç karıştırma orayı. Ondan sonra hoş olanlarımız var.
Ana baksana bu limon galiba.
Aha. Evet. Onlar işte sahipsiz olunca böyle oluyor. Bunların hepsini kurtarmam lazım ama.
Ama fasulyeleri onu toparla şey yapmayınca olmaz.
Evet. Bu fasulyeler farklı Gülsüm Hanım.
Geç fasulye.
Onu bilmiyorum artık da onlar farklı fasulye. Onu da bilgin olsun.
He, buraya da şey koymuşlar, biber diktiğiniz yere iskele kurmuşlar. Onlar da kaybolmuş. Onlar hep düzenlenecek.
Evet. Evet. İncirimizde de çok güzel incir var. 40 bin kere maşallah. İnşallah yemeğe de nasip olur bu bize. Hepimize bir nasip olur. Gelirsiniz, siz de yersiniz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
İnşallah herkesi bekliyoruz. Burası sadece bizim değil, hepimizin evi.
Herkesi bekliyoruz buraya. Evet, pancarlarımız Bir başka olmuş.
Toprağa at yeter ki bak güzel olmuş.
Vallahi ne güzel, ne güzel.
Şimdi kendisi olsaydı şeyden şey yapar.
Ya şu pancarların güzelliğine bakın ya.
Ama sonbahara doğru bunlar turşu olur, ne güzel olur.
Evet, Gülsüm Hanım açtığı yufkayı gösteriyor.
Sen yukaların gördün mü?
Bugün onu mu açtınız?
Bu kadar anneme açtık.
He.
Bunu da dediler fındıkta yersiz. Hazır yine eve gelince dedik.
Allah razı olsunlar.
Vallahi ben hiç un, mun hiçbir şey götürmedim. Orada babam düşünmüş, annem düşünmüş.
Oo.
Ondan sonra tavan var mı diye soruyor.
Hı.
Var dedim. Ondan.
Yok diyecektim kızım, az uyanık oldu ha.
Ha bir şey daha göstereceğim. Gel gel.
Ne?
Gel gel.
Ne gösteriyorum eyvah?
Gel gel.
<laughs>
Sürpriz. Celal Bey bak.
Oo.
Bak. Börek tavası.
Oo. Oo.
Sarmayı da anacığım sarmış.
Evet.
Kızım dedi pişirirsin gelenin olur dedi.
Allah razı olsun.
Ondan sonra daha bak.
Pilav tavası almış. Ellerine sağlık.
Kendi kendine almış, bir bana almış. İkize yeter dedi. Kız ana dedim bu 3-4 kişiye de yeter. Allah bereketini verir dedim.
Vallahi ya. Amin.
Allah razı olsun kesesine bereket. İşte.
Börek tavası hani sen bana var dedim diyorsun. Beni işlettin değil mi?
<laughs> Sen işlettin.
Vay, var ya sen, var ya sen.
Şimdi verileni alacaksın.
Tamam. Çayımız da kaynıyor şu anda. Yapacak bir şey yok. Garibanlık böyle işte. Buna da şükürler olsun.
Şükür.
Evet, konakladığımız yer de burası. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Daha düzen yok.
Gece yer yatağı yaptık Gülsüm Hanım'la. Beraber yattık burada. Oh, serin serin ne uyuduk biliyor musunuz vallahi.
Bu gece böyle oldu.
Daha yerleşemedik değerli ablalar.
Daha yerleşemedik. Bu koltuklar yerleşecek. İşte ufak tefek işleri var. Onlar yapılsın.
İşte mermerlerimiz bu. Mermerleri geldiğimiz gün takıldı. Bu alt sıvalar yapılması lazım ki eşyaları bu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor.
Boya yapmayacağız şu anda. Şimdi diyorlar kireç vurursanız diyorlar ileride boya tutmaz diyorlar ama bu konuda yorumlarınızı da bekliyorum.
Evet.
Hani en azından kireç yapmayı düşünüyorum ama ileride boya tutmaz diyorlar, kabarır diyorlar. Ne diyorsunuz değerli dostlar? Ben pek bilgim yok açıkçası. Şimdi çay vereceğim. Eniştem de var. Enişte.
Ha söyle.
Özledin beni.
Ay gün göresim gelmezse gel.
He?
Ben daha dün duydum cumartesi günü.
Dün geldik zaten.
Buraya geldiniz mi?
Evet.
Ha.
Ha, Mahmut dedi şey dedi. Alışveriş ediyorlar dedi.
Ha, dün geldik ya. Biz işte cumartesi günü geldik buraya.
İşte burada öyle yani Mahmut'u korumda gördüm.
Ha.
Alışveriş ulan dedim ben.
Görmedim dedim
Olsun.
bunu.
Haberini almışsın ya, duymuşsun ya geldiğimi.
Şimdi dedim ayıp olur dedim. Adam dedim bir bakım hiç dedim yani şey yapmadı dedim yani. Gitmedi yani. Ben geldim yani.
Sıkıntı yok enişte.
Allah razı olsun.
Bir sıkıntın varsa, bir de şeyin olursa ben buradayım. Her zaman emrinizdeyim. Bunu da bilmiş olun.
Kıymetli dostlar, bugün sizlere evimizin bahçesini gösterdik. İşte evimizi gösterdik ufak tefek. Bugün sizlerle bu şekilde. İnşallah yemek yaparken, düzenimizi kurarken hep birlikte oluruz.
Videolarımız, köy videolarımız geliyor, geliyor, geliyor.
Sizlere izlediğiniz için her şey için ama her şey için teşekkürler ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sizleri öpüyorum. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.
Edüyle büdüyle kalın.
Son noktayı cevap veriyorum. Sağlıcakla.